Sen kendini güzel hissetmezsen kimse sana güzel hissettiremeyecek bu hayatta. Sen kendini yakışıklı olarak addetmezsen de kimse sana yakışıklı hissettiremeyecek. Güzellikten gidelim. Ee, mesela e, Victoria Beckham çoğu erkeğin çok beğendiği bir kadın veya kadındı. Ama anoreksiya oldu. Niye? Kendisini güzel hissetmiyor. Hem de David Beckham gibi bir adamla evliyken. Ee, kendini güzel hissetmene yarayacak şeyler var tabii ki. Yani işte kozmetik gibi, onun gibi, bunun gibi, kilo gibi şeyler mesela. Tabii ki ben de kilo verdiğimde kendimi daha iyi hissediyorum. iki üç sene öncesine göre daha az kilom var. Herkes de bunu yapabilir, yapmayabilir vesaire. Ama birisiyle bir şey yaşadığını düşün. Mesela bir yakınlık yaşıyorsun. Yataktan kalkıyorsun bir kadın olarak veya erkek olarak tuvalete doğru gidiyorsun. Hemen acaba sarınıyor musun sen üstüne? Yoksa rahat mısın kendinle ilgili? Çünkü senin kendinle ilgili ne hissettiğin o anda, yani böyle kendini koruma ihtiyacın, kendinle ilgili ne hissettiğin zaten karşı tarafa da aksedecek. Yani örnek veriyorum, sen elli iki kilo ya da kırk sekiz kilo bir kadın olabilirsin. Böyle sarınıyor olabilirsin hala orada çıplak vücudunla bir yere tuvalete giderken, biri senin yanındayken. Ya da ne bileyim yetmiş iki kilo bir kadın olabilirsin. Hiç bunları yapmayabilirsin. Fıstık gibi böyle kendini hissederek oraya gidersen o zaman diğer kişi de seni öyle görecek. Sen kendini güzel hissedersen zaten herkes seni güzel görecek.